BAŞKENT ANKARA'DA YAŞAYAN BİR KARDİYOLOJİ UZMANI İKİ SENE ÖNCE GÖĞSÜNDE BİR KİTLE TESPİT ETTİ. ÇALIŞTIĞI HASTANEDE TETKİKLER YAPTIRDI. İYİ huylu basit bir kist teşhisi konuldu ama o yanlış teşhis nedeniyle kanser tedavisinde geç kalan doktor o hastaneden şikayetçi oldu.
Bu konuda biraz araştırma yaptım.
Kardiyoloji uzmanı kanser olduğunu öğrendi. Hayatının şokunu yaşadı. Şaşırdıysa hastalığı değil, çalıştığı hastanede konulan yanlış teşhisti.
Ben orada çalışan bir hekim olarak bu benim başıma geldi. Sade bir vatandaş nasıl bir sonuç alabilir düşünemiyorum bile.
Ankara'da yaşayan kardiyoloji uzmanı Doktor Rahşan Turan iki sene önce sol göğsünde bir kitle fark etti. Hemen çalıştığı hastanede üç kez tetkik yaptırdı. Ancak doktorlar bir problem olmadığını söyledi.
Benim gösterdiğim alanda iyi huylu küçük bir basit kistin olduğu söylendi. Kontrole gittim. Yine ultrason çekildi. Ultrasonda bu kistin büyümediği söylendi. Ben de rahatladım tabii ki.
Kardiyoloji uzmanı doktorun ağrıları bir türlü geçmek bilmedi. Sorunun ne olduğunu öğrenebilmek için bu kez de enfeksiyon hastalıkları servisine başvurdu.
Ultrason çekildi. Bana meme enfeksiyonu tanısı konuldu. Bir hafta antibiyotik kullandım ancak hiçbir değişiklik yoktu.
Turan'ın durumu günden güne kötüye gitmeye başlayınca başka bir hastanenin yolunu tuttu. Acı gerçekse orada ortaya çıktı. Genç doktor meme kanseriydi. Kemoterapi görmeye başladı. O tedavi sonucunda da iki memesi birden alındı.
Aynı göğsümde şişlik, kızarıklık, ağrı ortaya çıktı. Beş ay ağır kemoterapi aldım. Tabii ki bu süreç çok kötüydü benim için. Çok yıpratıcıydı, kabul etmek zordu. Neden bana, niye bana dediğim günler oldu.
İki memesi de alınan Turan işinden ayrıldı. Ardından da çalıştığı o hastaneden şikayetçi oldu.
Hukuki süreç başlatmaya karar verdim. Çünkü geç kalınmıştı. Belki göğsümün tamamı alınmayıp o kitlenin olduğu kısım alınabilirdi.
Tedavisine devam eden doktor tüm kadınları da uyardı.
Lütfen tetkiklerinizi yaptırın. Aman yok gerek yok, ben iyiyim, iyileştim, şikayetim geçti demeyin.